Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bluzumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Keyifli seyirler diliyorum. Bluzumuzun yakası gitgide görüyorsunuz daha da büyüyor ve aynı zamanda da daha yuvarlak bir hal alıyor. Şimdi geldik bu sıramızda ne yapacağımız konusuna. Şöyle trabzan görünümlü sık iğnelerimizden oluşan bölümü yaptıktan sonra şurada üç tane trabzanımız vardı aralarda. Her bir trabzanın tepesine iki tane trabzan yaparak buradaki trabzan sayımızı altıya çıkarıyoruz. Arada üç zincir çekiyoruz. Burayı altıya çıkarttık. Arada üç zincir çektik. Şuradaki şu inen bölümü şöyle yaydığımda daha güzel gözükecek sanırım. Orayı da on iki adet trabzanda kalmıştık. Bir sağdan bir soldan eksilterek on trabzana iniyoruz. Evet, örgümüz böyle. Şarjım bitmiş benim arada. Sağlı sollu eksiltme yaptım birer tane. Buradaki trabzan sayım ona düştü. Şuradakilerde neydi? üç trabzanımız vardı. Her bir trabzana çift batarak altı trabzana çıktık. Aralarda üç zincirimiz devam ediyor. Şimdi şurada şeklimizde de anlatarak göstermek istiyorum. Şurada bizim üç tane trabzanımız vardı. Hemen şurada bir ayarlama yapayım. Bunlara çift batıyoruz. Her birine çift batıyoruz. üç zincir çektikten sonra bir tane içe girip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yapıp tekrar buraya üç zincir çekip tekrar her bir trabzana üç tane batarak burayı oluşturuyoruz. Bir sonraki sırada buluşalım. Başa geldik. Baştaki ilk yuvaya iki tane trabzan, ikinci yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Toplam dört trabzan yaptıktan sonra araya üç zincir çekeceğim. Şimdi bizim burada hemen gösteriyorum. Şurada bir tane trabzanın üzerine üç yapmıştık trabzanımızı. Daha sonra üç trabzanımızın üzerine çifter çifter batarak altı trabzana ulaşmıştık. Şimdi baştaki iki trabzana dört trabzan yaptık. Araya iki zincir, pardon üç zincir çektik. üç zincirden sonra sondaki iki trabzana da İkişer ikişer trabzan yaparak dört trabzan elde edeceğiz. Şimdi burada ne oluyor derseniz, burada bu bizim, e, araya çok güzel bir örnek kurarak yakamızı güzelleştireceğiz. Şimdi açıp gösteriyorum. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şurası yavaş yavaş biterken, sıfırlanırken şurası yavaş yavaş açılacak, etrafını saracak ve şu araya, şu üç tane zincir yapmış olduğumuz araya çok güzel bir bölüm yapacağız. O da adım adım gelecek. Şimdi devam ediyoruz. Burada bizim on tane trabzanımız vardı. Burası da sekiz trabzan olacak. Sonra şuraya da aynı şekilde devam ederek bu sırayı da tamamlıyoruz. Bir sonraki sırada buluşalım. Şurada da hemen çizimle anlatmak istiyorum. Şurada bizim altı tane trabzanımız vardı. bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. bir, iki, üç ve dört yaptık. Şu aradaki iki tane trabzanımız boşta kaldı. Oraya güzel bir, e, örnek yapacağız. Şu arada da bir, iki, üç zincirimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanımız var. Burada yine üç zincirimiz var. Ve şurada yine bir, iki, bir, iki, dört tane trabzanımız var. bir, iki, üç tane zincirimiz var. bir, iki, bir, iki trabzanımız var. Şurada dört tane trabzan yapıyorum. Alttaki trabzanlarımın hemen tepesine. Şu arada üç zincirim vardı. üç zincirimin bir, iki, üç zincir çektikten sonra tam ortasındaki zincire batıyorum. bir, aynı yere yine batıyorum. iki ve yine batıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı zincirin içine bir, iki, üç, tekrar şuradaki dört trabzanımın tepesine batarak dört tane trabzan yapacağım her bir trabzanın üzerine. Yani şurada görünen bölümü yapmış olduk. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. Ve şurada kalan iki, dört, altı, sekiz tane trabzanım vardı. Yine onu sağdan soldan birer tane eksilterek altı tane trabzan yapacağım.
Ve bu sıramızda böyle devam edecek. Görüyorsunuz şu ortaya bir başlangıç yaptık. Bu bizim yakamızın kenarında olan bir örneğin başlangıcı. Burada bizim görüyorsunuz. Şunu kapatırsam daha güzel gözükecek siyahta. Şuradaki yapraklarımız bitiyor. Burada bir başlangıç oluyor. Bir üst sıraya geldik. Hemen burada yine üste çıkıyoruz. Kenarda güzel bir görüntümüz olsun diye yine aynı şekilde bir trabzanmış gibi yaptığımız püf noktamızla sıramıza başlıyoruz. Ve burada dört tane trabzanımız vardı. Yine onların üzerine dört trabzan yapıyoruz. Baştaki de dahil. Üçüncü ve dördüncü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve şurada bir, iki, üç tane trabzanım vardı. Baştaki trabzanıma bir, iki tane trabzan yapıyorum. Trabzanın tepesine iki tane trabzan yaptım. Araya hemen bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Sondaki trabzanımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç ve şöyle bir görüntümüz oldu. Arada üç zincirimiz var. bir, iki, üç zincir tekrar çekiyorum. Ve şuradaki dört trabzanın tepesine yine dört tane trabzan yaparak bu kısma devam ediyorum. Hemen size şu an birazdan sayacağım kaçıncı sırada olduğumuzu da bilelim. Çünkü bayağı bir sıradan oluşan bir yaka bölümü bu. Burada da bizim bir alt sırada altı tane trabzanımız vardı. Sağdan ve soldan birer tane eksiltiyoruz ve yine kaldı dört trabzanımız. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Görüyorsunuz burası gidiyor, eksiliyor. Ee, birazdan tamamen bitecek. Şurada bir bunu kapatırsam siyahta daha güzel gözüküyor. Şuraya da yine bir şeyler eklenerek orada bir genişleme mevcut. Şimdi çizim olarak size göstermek istiyorum. Biz çizimde şurada kalmıştık.
Her bir e, trabzan tepesine iki tane yaparak kalmıştık. Şöyle bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptık. Burada bir, iki, üç zincir çekip şuradakine batarak bir, iki, üç tane trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. bir, iki, üç, dört trabzan yaptık. Ve şuradaki trabzanlarımız, hemen gösteriyorum. Gösteremedim. Şuradaki trabzan sayımız da sağdan soldan eksildiği için altı trabzana düşmüştü. Şurada bizim şimdiki sıramızda dört tane trabzanımız devam ediyor. bir, iki, üç zincirimiz devam ediyor. Şuraya battık. bir, iki tane yaptık. bir, iki, üç. Şu sondakine battık. iki tane yaptık. bir, iki, üç. Ve şurada yine bir, iki, üç, dört trabzanımız var. bir, iki, üç zincirimiz var. Ve şurada bir, iki, üç, dört tane trabzana geldik. Burası biraz karışık gibi gözüküyor ama en sonda ben burada resmini de yayınlayacağım. Oradan daha güzel çekebileceksiniz. Şimdi ben en son hangi yerde kaldım o noktaya dönüyorum. Şu an bizim görüntümüz bu. Şuradayız arkadaşlar. Burayı yaptık ve yanda da dört trabzana indi bizim bu büyük baklava gibi olan bölümümüz. Şurayı bir kapatıyorum ve bizim kaç sıramız olmuş, kaçıncı sıradayız kısmını bir beraberce sayarak görelim. İkili trabzan ile başlamıştık şu bölüme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci sıradayım. Ve daha sıralarımız var. Onun için ben şu an e, sığdıramadım tablete ama size bu e, detayı vereceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu sırayı da böyle tamamladıktan sonra bir sonraki sırada buluşuyoruz. Şimdi efendim bir üst sıradayız. Görüyorsunuz burada iki trabzanımız kaldı. Şu upuzun gelen bizim şeklimizin tam uç noktasında iki trabzanımız kaldı. Sonra dört tane trabzan yaptık. Sonra geldik efendim üç zincirimizi çektik. Devam ediyoruz. Bir alt sırada iki trabzanımız vardı. İki trabzanımın üzerine iki tane daha trabzan yapıyorum.
Evet, davulcunun denk gelmesi de çok hoş oldu. <laughs> Şimdi burada üç zincir çektikten sonra iki trabzan yapmıştım. İkinci trabzanımın tepesine batıyorum. Arada zincir çekmeden şurada iki ipim tığımda beraber toplayacağız. Şuradaki trabzanımın tepesine batıyorum ve beraberce şurayı toplayarak şöyle bir görüntü elde ediyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum ve iki trabzan yaparak buradaki bölümü tamamlıyorum. bir, ikinci trabzanımı örüyorum. üç zincir çekerek yandaki dört trabzan olan bölüme geçiyorum. Şöyle hemen açarak göstermek istiyorum. Şurayı bir tamamlayayım. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şurada çizimle de anlatmaya çalışırsak eğer, şurada iki trabzanımız var. bir, iki, üç zincirimiz var. Şurada artık bir, iki trabzanımız var. bir, iki, üç zincirimiz var. Şuradan şuraya bir trabzanımız var. Şuradan şuraya da bir trabzanımız var. bir, iki, üç zincirimiz var. bir, iki trabzanımız var. bir, iki, üç zincir. bir, iki trabzanımız var. Bu sıramızda böyle devam edecek. Bir sonraki sırada buluşalım. Bluzumuzu şiş ile başlamış, beden kısmını örmüştük. Şimdi yaka kısmındayız. Şöyle bir açarak göstermek istiyorum. Ee, benim buna benzer fiskos masam vardı. Yıllar yıllar önce örmüştüm. <laughs> Kaç yıldır hatırlamıyorum dermişim. <laughs> Hatırlıyorum ama çok çok yıllar. Ee, sizin de böyle fiskos örtüleriniz var mıydı? Veya yuvarlak masa örtüleriniz var mıydı? Bu bluzu örüyorsanız, eğer elinizde hala örnekler varsa veya hatırlıyorsanız bu kısmını onlardan da yapabilirsiniz. Çok da güzel olur veya birini bundan birini ondan yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Gerçekten gitgide daha da yakamız belirginleşiyor, görüyorsunuz. Şimdi şurada hemen açarak göstereyim. Şurada ters V yaptığımız bir bölüm yapmıştık. Şurası.
Şurası hemen tığımla gösteriyorum. Şimdi burada iki tane ters V yaptığımız kısma geldik. Nasıl yapacağımızı hemen anlatıyorum. Bu sıramızda aynen bu şekilde devam edecek. Buraya yukarıya üç zincirimle çıktım ben. İstediğiniz şekilde çıkabilirsiniz. Bazı yerlerinde öyle çıktım, bazı yerlerinde zincirle çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum yine. Şurada hemen bir ve iki tane trabzanımı yaptım. Hemen açıp gösteriyorum şöyle. Burada şuraya iki tane ters V yapacağız. Bunun için bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Son battığım noktaya batıyorum. Trabzanımın tam tepesine, alt sıradaki trabzanımın tepesine. İki kere de çektim trabzanımı. Üçüncüyü almıyorum. Tığıma doladım. Şuradaki ters V'min tepesine batıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an tığımda üç tane ilmeğim var ve üçünü birden topluyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar alttaki ters V'min ucuna battım. bir, iki kere de çektim. Buradaki ikili trabzanlarım var. Onların ilkinin tepesine battım. bir, iki, üç tane ilmeğim var tığımda. Üçünü birden topluyorum. bir, iki, üç ve burada iki tane trabzanımı da yaparak bu bölümü tamamlıyorum. Şöyle bir görüntümüz oldu. Ters V'lerimiz de oluştu. Şöyle koyduğumda daha mı güzel gözükecek? Evet. Ve şimdi şurada bizim bir, iki, üç zincir çekmemiz gerekiyor yine. Şuradaki kenarda uzayıp giden şerit şeklindeki dört tane trabzanımızı yapıyoruz. Dördüncü trabzanımı da yaptım. üç zincirimi çektim. Şurada da görüyorsunuz, şu bizim artık kozalak mı dersiniz, badem mi dersiniz, baklava şekli mi dersiniz. Şurası ikiden başlamıştı. ikide kaldık şu an. En son buraya bir, bir tane trabzan yapıyorum. Tam ortasına battım. Bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve şuradaki bölümü tekrarlıyorum. Aynı şekilde gideceğiz. Bu sıramızda böyle gidiyor. Kaçıncı sıra olduğunda hemen sayarak söyleyeyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci sıradayız. Bir sonraki sırada buluşalım. Bir üst sıramıza geldik. O da şu an yaptığım gibi olacak. dört tane trabzanımı yaptım. Şu arada iki tane zincir çekiyorum. Tek kalan trabzanımın altından girip öbür taraftan çıkıyorum. Tepesine batmadım. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir iki zincir çektim. Tekrar burada dört trabzanımı yapıyorum. Şurada bir parlama var. <laughs> Engelledim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve şurada yine iki tane trabzanımı yapıyorum. Birazcık yanlış yapmışım, ben söktüm. İpim görüyorsunuz kırış kırış. Devam edelim. İkili trabzanımda kalmıştım. Burada efendim üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç tığıma doladım. iki tane yapmış olduğum trabzanın dibine batıyorum. bir, iki çekiyorum. Kalan ilmekler tığımda. Şuradaki ters V'nin altına batıyorum, tam tepesine. bir, iki çektim. Üçünü birden alıyorum ve yine bir ters V yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Son battığım yere batıyorum. Ters V'nin tepesine battım. Yine iki tane ilmeğim bekliyor. Şuradaki ters V'nin tepesine batıyorum. bir, iki çektim. Tığımda oluşan üç ilmeği birlikte çektim. bir, iki, üç. Tekrar ters V'min tepesindeyim. Yani bu sırada kısaca üç tane ters V yapıyoruz ve burada iki tane trabzanım var yan yana. Onun baştaki trabzanın tepesine batıyorum ve üç ilmeğimi birlikte çekiyorum. bir, iki, üç ve şuradaki iki trabzanımı Yine yan yana örüyorum. Üçlü trabzan şeklinde yine ördüm. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve şurada dört tane trabzanımı örerek devam edeceğim. Yani şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şurada başlamış olan, boşlukta başlamış olan bir bölümümüz vardı. Onu şu an devam ediyoruz örmeye. Şöyle bir görüntümüz var ve bu yuvarlanarak yakamızın uç kısmını oluşturacak. Bu sıramız böyle. Değişen tek şey ters V sayılarımız ve şurada e, trabzanın tepesine değil de dolayarak almamız ve arada iki tane burada, iki tane burada zincir çekmemiz. Bu noktaya kadar hep üç zincir çekiyorduk. Şimdi ikiye düştü. Bir sonraki sırada buluşacağız. Şimdi bu sırada iki V yapacağız. Burada nasıl yapıyoruz? dört tane trabzanımızı yaptık. üç zincirimizi yaptık. Daha sonra iki trabzanımızı yaptık. üç zincirimizi yine yaptıktan sonra ters V'mizin bir tarafı bu iki trabzanımızın dibine, bir tarafı da şuradaki bölüme batacak. Biraz büyük çizdim, hemen düzeltmek istiyorum. Şöyle batacak. Daha sonra tekrar ikisini bir topladıktan sonra üç zincir çekiyoruz. Biri bu tarafa, biri bu tarafa şeklinde yapıp bir, iki, üç zincir. Alttaki trabzanlarımızın tepesine iki tane trabzan, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dört trabzan ve burada bir, iki, üç zincir yaptıktan sonra şurada iki tane bizim trabzanımız kalmıştı. Ortasına bir adet trabzan yapıyoruz. Bu sıramızı da böyle bitirdikten sonra bir üst sırada buluşalım. Şimdi geldik yeni sıramıza. Bu sırada da üç tane ters V yapacağız. Onu da bir, iki, üç, dört tane trabzanımızı yaptık. bir, iki trabzanımızı yaptık. Şurada bir, iki tane e, ters V yaptığımız trabzanımızı tek noktada topladık. Bir tanesini trabzanlarımızın dibine battık. Ayağının bir tanesini alttaki ters V'nin ucuna battık. bir, iki tane yine trabzan yapıp tek seferde topluyoruz. bir, iki, üç zincir, bir, iki, yine bir ters V yaptık. bir, iki, üç zincir, bir, iki normal trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç, dört tane trabzan.
bir, iki, üç zincirimiz var. Şurada bir tane trabzan yapıyoruz. Ama trabzanımızı şu alttaki trabzanın altından dolayarak alıyoruz. Ve bu sıramızda böyle devam edecek. Bir üst sırada artık örneğimiz yavaş yavaş bitiyor. Detaylarla geleceğim. Bluzumuz basit gözüküyor ama maalesef bu bölüme de sığmadı. Çünkü çok detaylar var ve çok dikkat edilerek örülmesi gereken bir bluz. O yüzden bir bölüm daha yapacağım. Orada da kalan bölümleri toparlayacağız. Kanalımı büyütebilmem için bana destek olup katılır, üye olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.